Kim Milyoner Olmak İster yeni bir yarışmacıyla Emel Örnekol'la devam ediyor değerli seyirciler. Hoş geldiniz efendim. Buyurun. Rahat mısınız?
Çok rahat.
Hoş geldiniz. Nereden geliyorsunuz?
İstanbul'dan yarışmaya katılıyorum.
İstanbul'dan.
bin dokuz yüz elli üç yılında İstanbul'da doğdum. E, lisem
Ne güzel. Yani hanımlar yaşını söylemez derler ama sizde böyle bir kaygı yok demek ki.
ama şair ne demiş? Boş ver be yaşı başı. Sen içindeki ışıltıya bak. Atabiliyor musun siyahları, grileri? Asabiliyor musun boynuna sarı bir atkı? Can Yücel'den, değil mi?
Can Yücel'in şiiri mi?
Can Yücel'in şiiri.
Ha, bilmiyordum. Siz de yazıyor musunuz şiir?
Çok eski yıllarda yazardım ama baktım yeteneğim yok. Ben okumayı tercih ettim.
Biraz önceki dinlediğiniz şiir, yani yarışmacının kaybettiği şiir Mevlana şiiriydi.
Evet, evet.
Tahmin ettiniz mi?
Tahmin ettim, tahmin ettim. Birazcık şans.
Peki siz niye katılıyorsunuz yarışmaya?
Benim yarışmaya katılmamın iki nedeni var. Birincisi çok gezen mi bilir, çok okuyan mı bilir diye bir laf vardır ya.
Çok gezen biri misiniz?
Ben hem çok gezdim hem çok okudum. Bir kendim nerelerdeyim onu öğrenmek için.
Mesleğiniz nedir efendim bu kadar sizi çok gezdiren?
Ee, ben şimdi emekli oldum. Türk Hava Yolları'ndan emekli hostesim. yirmi yedi yıl uçtum.
Dünyada gitmediğiniz yer yoktur herhalde, var mı?
Epey bir yer gördüm.
Peki kiminle geldiniz yarışmaya?
Yarışmaya kızım, yeğenim, kız kardeşimle birlikte katıldım.
Evet, üç kişi görüyorum orada. Hoş geldiniz sizler de.
Teşekkürler.
Hanginiz kızısınız Emel Hanım?
Ben kızıyım.
Öyle mi?
Evet.
Benziyor musunuz acaba?
Çok fazla benzetmezler aslında. Babamla daha çok benzediğimi söylenir.
Ne iş yapıyorsunuz? Okuyorsunuz herhalde değil mi? İsminizi rica edeyim mi?
Ebru Örnekol Durat ben. yirmi altı yaşındayım. Özel bir firmada danışmanlık yapmaktayım.
yirmi altı yaşındasınız.
Evet.
Ben mi gözüm mü seçmiyor? Uzaktan böyle sizi öğrenci gibi gördüm.
Çok teşekkür ediyorum. Teşekkür ediyorum.
Tam pot kırdım. Dur bir dakika, öğrencisiniz herhalde diyeyim dedim. Ne iş yapıyorsunuz diyecekken vazgeçtim. Keşke vazgeçmeseymişim.
<laughs> Teşekkürler.
Her neyse. Peki Emel Hanım, yarışmaya geçelim isterseniz.
Tabii ki hay hay.
Biliyorsunuz kurallarımız var. Daha önce on beş sorumuz vardı ama şimdi on iki sorumuz var. İlk sorunun ödülü beş yüz lira. Ama siz soruları bildikçe bu ödül katlanıyor ve on beşinci soruya gelindiğinde tam bir milyon lira oluyor. Bunun için üç tane joker hakkınız var. Seyirciye sormak istiyorum joker hakkı, telefonla danışmak istiyorum joker hakkı ve yarı yarıya joker hakkınız var. <clears throat> Bir de zamanla sınırlısınız. Onu da hatırlatayım.
Evet.
İlk iki soruda süreniz on beş saniye, sonraki beş soruda süreniz kırk beş saniye. Sizi tedirgin edecek sürede, saatte orada. Tedirgin olacak mısınız hakikaten?
Nasıl?
Tedirgin olacak mısınız? Saat sizi biraz zorlayacak mı?
Hayır. Hiç tedirginlik duymamaya çalışıyorum.
Bence çok uzun bir süre. Özellikle kırk beş saniye bence çok uzun bir süre.
Yetişir zannediyorum.
Deneyeceğiz bakalım, görelim.
Bakalım.
Değerli seyircilerimiz, Emel Örnekol'la Kim Milyoner Olmak İster devam ediyor.
İlk soru geliyor ekrana. Sağını solunu karıştıranlar için hatırlatma olarak kullanılan bitkiler hangileridir? A. Soğan, salatalık. B. Soğan, sarımsak. C. Sarımsak, salatalık. D. Sarımsak, susam.
Soğan, sarımsak son kararım B şıkkı.
Süreniz on beş saniye. Sorunun değeri bin lira. Bu soruyu, baraj sorusu bu. Bu soruyu eğer doğru cevaplandırırsanız bin lira her halükarda sizin olacak.
Evet.
Sorumuz şu. Türkiye'de posta kodları kaç rakamdan oluşur? A üç, B dört, C beş, D altı.
A şıkkı üç son kararım. Tabii.
Sürenin böyle bir handikapı var işte.
beş. <laughs> Evet.
Hemen hanım. Çok mu acele ettiniz? Bu kadar joker vardı.
Yok.
Neden kullanmadınız? Çok mu emindiniz?
Çok kolay geldi. Hiç düşünmediğim bir soruydu.
beş rakamı doğru olacaktı.
Evet.
Sağlık olsun.
beş. Tabii ki.
Yapacak bir şey yok. Çok teşekkür ediyoruz. Zahmetler verdiniz. Yarışmamıza katıldığınız için şöyle alayım lütfen. Çok teşekkürler efendim. Buyurun.